Merhabalar. Şimdi kısaca baktığımız zaman Reiki dediğimiz format, dünya enerjileri, gezegen enerjileriyle çalışan, gezegenin içindeki bütün enerjileri kapsayan can dediğimiz formatın ilahi enerjilerle birleştiği, ilahi olandan gelen dünya anayla birleşen evrensel yaşam enerjisidir. Yani nedir? Sizsiniz. Kısaca böyle. Şambala dediğimiz zaman gezegen enerjilerinin devamında çok boyutlu bir sisteme açılma nedir? Galaktik düzeylerdeki enerjilere bağlanma, geçiş, boyutsal geçişler, üç B'den beş B bağlantıları, işte altı B bağlantıları, artık aklınız, bu insan zekanız ne kadar giderse. Buradaki bağlantıyı nereden yapıyorduk? Gönül gözümüz dediğimiz, kalp gözümüz dediğimiz, evrensel gözümüz dediğimiz merkez noktamızdan bunu çalıştırıyorduk. Bunun mottosu neydi? Sadece sevgiydi. Başka hiçbir şey değildi. Mahatma dediğimiz zaman artık o evrensel düzeyde, işte on sekiz bin alemden bahsetmiştim. Evrensel düzeyde bu galaksimiz değil, yani artık güneş çekirdeği ve Samanyolu galaksisi değil, bütün kainatı kapsayan ilahi kudretli bir yönetim merkezinden bahsetmiştik. Bunu da kısaca ismini hani Mahatma Gandhi ile karıştırıyorlar. Bunu da anlatacağız. Bir şey. Şimdi burada başlangıç olarak sizde bir enerji var. Biyoenerjinizden bahsettim. Hepiniz yaratılışta buna sahipsiniz. Size az önce anlattığım gibi kimse sıfırdan bir şey vermiyor. Üstünüzde bir toz var. Sadece ruhsal bağlantılarınız, ruhunuzla bağlantınızı kaybettiniz. Sürekli dünya işleri, maddi dünya, madde, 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 madde. Ritüeller, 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 inanç, ritüeller, inanç, ritüeller, inanç. Yanlış inanç kalıpları. Zorluyorsunuz, zorluyorsunuz, olmuyor. Sonra bir anda bir, bir şey oluyor. Bir şeye bağlanıyorsunuz. Saatlerce uğraşmadan tek bir cümleyle bir anda sallanmaya başlıyorsunuz. Enerjiler gelmeye başlıyor, bir şeyler olmaya başlıyor. Ne oluyor da bu oluyor dediğimiz nokta inisiyasyon dediğimiz uyumlanma, entegrasyon. İnisiyatif alma, ruhunuzla tekrardan bütünleşme. Yani ruhunuzla beraber olmaya ve kanal vasfıyla o anlattığım Reiki, Şambala, Mahatma, Kozmik, Kuantum, Teta ne derseniz bir dünya ismini söyleyebiliriz ama bunların hepsi Mahatma boyutunun alt enerjileridir. Çok boyutluya geçiş yapabilmemiz için burada maddesel tezahürü bırakıyoruz. İşte gezegen enerjileri, evet, bir yerde görmemiz lazım. Gördük. Tamam, bazılarınız bütünsel olarak yaşadı. Tamam. Sevgi enerjileri dediğimiz daha üst formatlardaki çok boyutlu galaktik sisteme geçiş yaptığımızda bağlantınız artık tek bir merkez noktadan gerçekleşmek zorundadır.
Bu merkez nokta thymus bezi dediğimiz kalp çakranızın olduğu nokta, yani sekizinci çakranız dediğimiz nokta, yani kalp gözü dediğimiz nokta. Burada mikrokozmozdan makrokozmoza geçişin kapıları açılır. Yani çok boyutluluk, artık gezegen enerjilerin üzerinde galaktik seviyede enerjiler alırsınız. Ve öz bilincinize, öz benliğinize bağlanmanın yolları açılır. Bizim verdiğimiz o sistemlerin içerisinde işte Reiki okullarının haricinde ve Şambala işte Mahatma enerjilerinin bütünselliğinde işte Alfa Omega ya da özbenlik çalışmaları gibi çok değerli çalışmalarımız var. Bunları entegre ediyoruz ama belli bir seviyelerden geçmeniz gerekiyor. Yani e, ilkokulu okumadan liseye gidilmez değil mi? Böyle düşünün. Bari belli bir bilinç seviyesi. İkincisi birincisinden daha da basit. Nasıl yapacağız? Çok basit. İki elimizi, sağ elimizi buraya koyabilirsiniz. Onu elinizi üstüne koyabilirsiniz. Elleriniz yine ısınacak ama bu sefer ellerinizden ısı gelmeyecek. Isı kalp merkezinizden gelecek. Ellerinizle bunu hissedeceksiniz. Tam tersi. <clears throat> Bu sefer entegrasyon tersine dönüyor. Yani maddesel tezahürden manasal tezahüre geçiyoruz. Size cevap gelecek. En yüksek, en yüce niyetlerinizle sağ elinizi, sol elinizi, yani burayı göğsünüzün şu bölgesine getirin lütfen. Şuraya getirin, şöyle. Böyle yapabilirsiniz. Oturun, uzanın, hiç fark etmiyor. Gözünüz kapalı açık hiç fark etmiyor. Üç defa tekrar, üç defa tekrar. İki tane şey söyleyeceğiz. Kalbinizin olduğu nokta önce, eğer ki kalp noktasında blokajı olanlar varsa orada biraz alt benlikle çok çalışanlarınız için söylüyorum. Hala ego düzeyleri yüksek olan, alt ego düzeyleri yüksek olan kişiler için söylüyorum. Isınma yanmanın şiddetleri farklı olabilir. Daralma, sıkıntı. Merak etmeyin, sona geçiyor. Biliyorsunuz zaten. Bazılarınızda da büyük bir gönül ferahlığı. Şu an burada akışta hemen yapıyoruz. Şambala, şambala, şambala. Üç defa tekrarlayın. Üç defa. Sevgi, sevgi, sevgi. Kalp bölgenizde baskı başladı, ısı artacak. Tek kelime. Ben sevgiyim, ben sevgiyim, ben sevgiyim. Şambala aktif. Enerjinin keyfini çıkartın. Bütünleşin. Bir beklenti içinde olmayın. Sadece bütünleşin.
O size neye ihtiyacınız olduğunu, nereye akacağını, sizinle nasıl bütünleşeceğini biliyor. Siz sadece niyetiniz, sadece bütünleşmek istiyor. İhtiyacınız neyse o zaten biliniyor. Ama ne kadar basit bir şekilde nasıl uygulayacağımızı gösteriyor. Sadece gelen akımın, gelen cevabın tadını çıkartın. Bazılarınızın omuriliği ısınmaya başlayacak, bazılarınızı ateş basacak. Ama elleriniz orada dursun. Bu sizin en yüksek hayrınıza zaten geliş. Küçük bir destek yapacağım ben sizler için. Yoğunluk artacak. Terleyenler olabilir. Baskı arttı. Bazılarınızın omuriliği yanmaya başladı. Topraklanmalarınız da gerçekleşsin. Sadece bütünleşin. Bazılarınıza rehberlik gelecek. Bazılarınız bir şeyler görebilir. Hiçbir şey görmeyebilirsiniz. Enerjinin keyfini çıkartın. Hazır hissettiğinizde rahatlayabilirsiniz. Ellerinizi bırakabilirsiniz. Sadece size gelen cevap için şu cümleyi kullanın lütfen. Üç defa <clears throat> teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Devamında gözleri kapalı olanlar ne yapsın? Gözlerini hazır hissettiğinde açsın. Olmayanlar bu sıcaklığı işte zaten aktifte, akışta hissedenler için söylüyorum. Rahatlayın. Sizlere basit bir şekilde nasıl <clears throat> uygulama yapılır, enerjiler nasıl aktif olur gösteriyoruz. Çok basit. Kalbiniz kuş gibi oldu. Huzurlu oldunuz. Kalbiniz nasıl şu an? Kalbiniz nasıl? Nasıl hissediyor? Kalbiniz derken organdan bahsetmiyorum. Ruhsal benliğinizden bahsediyorum. Vücudunuzda o bu bunlar olacak. Sırtınızdan ateş çıkacak, ayaklarınız şimdi ısınmadı, işte diken diken olmaya başladı gibi. Yani bunlar olacak. Bunlar normal. Bunun Reiki'nin, Şambala'nın, Mahatma'nın bir tane yakıtı var. Hiç bitmez. İsmi sevgi. <laughs> Ben sevgiyim dediğiniz zaman akar gelir. Bundan daha güzel ne olabilir? Bir şey talep ediyorsunuz, anında cevap geliyor size. Ya Yaradan'ı nerede arıyorsunuz? Nerede arıyorsunuz? Heh? Güzel insanlar. Baktığınız her yerde çok şükür onun izi var dediğimiz noktadır burası. Ama bütünleşmeniz lazım. İnisiyatif almanız. Biz bunu yapıyoruz kısaca.
Hocam bir anda nasıl oluyor bu? beş dakikada nasıl oluyor? beş dakikada, iki dakikada, on saniye nasıl oluyor? Senelerce gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Sen çık aradan, egoya söylüyorum. Geriye kalır yaradan oluyor. Bu işin kısmı bu. Ben hani anlayın diye konuşuyorum. Aktif bunlar. Tamam. Bunun sonu yok. Geliştirebildiğiniz kadar geliştirebilirsiniz kendinizi. Ne istiyorsanız, ne olmak istiyorsanız. Ben öğrenci arkadaşlarıma diyorum ki, o değerli canlarıma, her zaman tek bir duanız olsun diyorum. Kendinizi kısıtlamayın. Aynı şekilde sizlere de söylüyorum. En yüksek potansiyelinize ulaşmak olsun hedefiniz bu hayatın içerisinde. En yüksek potansiyeliniz neyse siz bilmiyorsunuz. Siz kısıtlı şeyler düşündüğünüzde bu fizik bilincinde gördüğünüz kadarsınızdır. Ama diyoruz ki biz aleme açılıyoruz. Alemlere açılıyoruz. Alemlere açılıyoruz. Kalıplarınızın kırılması lazım. Bu fizik bilincinde bunları yapamazsınız. Size öğretilen öğretilerle bu hayatta kör topal ilerlersiniz. O kalıplarınızın kırılması lazım. O kalıpları ancak inisiyasyonlarla kırabilirsiniz. Başka şansınız yok.